Takdir edersiniz ki 60'tan fazla federasyonumuz var ve hepsinin birer il temsilcisi var. Tabii ki biz hepsiyle çalışmaktan keyif alıyoruz fakat imkanlarımız dahilinde bu sene 3 tane il temsilcimizi belirledik ve kendilerine plaket takdim edeceğiz. Nesrin Çınaroğlu, özel sporcular il temsilcimiz. Mustafa Yardım, boks spor temsilcimiz ve Mehmet Toprakçı, badminton spor temsilcimiz. Plaketlerini takdim etmek üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Mustafa Çelik'i davet ediyorum.
Evet, Nesrin Hanım, tebrik ediyoruz. Gayretli çalışmalarınızı alanda her zaman sürekli görüyoruz. Evet, oğlanı getirmedin mi? Niye? Allah Allah, her yere getiriyorsun ya. Evet. Tebrik ediyorum. Mustafa Bey böyle bilgilendirmeleri bıraktı. Şimdi değil ama. Yok, senden umudu kestiler herhalde artık.
Değil. Yoğunluğumuza şey yapmayayım diye bak.
Yok. Tamam, hayır.
Cesaret
Tamam olsun. Demek ki o güzel mücadele ki. Biraz yardım var. Şöyle aranıza gidiyor. Gel. Şöyle git. Hayır.
Teşekkür ederim.
Evet. Ayşe Hanım da özetledi. Gerçekten Ankara'daki bütün il temsilcilerimizi çok gayretli görüyoruz. Tabii zaman zaman bazen görüş ayrılıkları olduğumuz il temsilcilerimiz oluyor ama samimiyetle fahri bir görevi büyük bir özveriyle getiriyorlar. Tabii burada biraz bir günah çıkartayım başkanım. Şimdi Mustafa Bey her organizasyondan önce bana yazar. İşte şu gün, şu saatte müdürüm açılış törenimiz var. Sizi de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Ben de rutin olarak şöyle yazarım. Mutlaka geleceğim. <laughs> Ama tabii iki tane haricinde gelemedim. Şimdi buraya çıkınca dedim ki artık o bilgilendirmeler gelmiyor. Herhalde benden umudu kesti. <laughs> Tabii malum iş yoğunluğu sadece spor alanında değil, yurtlar alanında da büyük bir yoğunluğumuzdan dolayı bu güzel organizasyonlara gelemiyoruz. Ama sizin o gayretinizi alanda görüyoruz hepinizin. Nesrin Hanım özel sporcularda hem il temsilcisi işte hakikaten badminton'da Ankara çok güzel bir noktada. Elim hep konuşmamın başında da söyledim. Gönlümüz sizinle görüyoruz. Sadece onun üstüne basa basa söylüyorum. Alanda ne var ne yok sağ olun hepiniz iletiyorsunuz. Onu bilmek, görmek sizlerin sayesinde oluyor. İl temsilcilerimiz Eskilerin ismiyle bilirsin değil mi başkanım? İl ajansları, ajanları. İl ajanları. İl ajanları olarak bizim ajanımızsınız. Yani sahadaki olan her şeyi sizden görüyoruz. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Evet, sizi bırakmayalım. Sizi bırakmayalım. Yılın en